Şimdi e, yazılım validasyonuna neden ihtiyaç duyulmaktadır? Amacı nedir? E, bu eğitim neden önemlidir? E, biraz bunların yanıtını e, arayarak başlamak istiyorum. E, öncelikle hasta güvenliği korumak e, ve yasal düzenlemelere uyum sağlamak için gerekli bilgi ve becerileri kazandırmak çok önemlidir. E, çünkü günümüzde Endüstri dört sıfır ve sonrası e, teknoloji ve dijitalleşme ekseninde insan yaşamı hızla değişmektedir. E, eskiden teknoloji içeren tıbbi cihazlar yalnızca kliniklerde bulunuyordu. E, ama artık e, doğrudan evde, bireyin yaşamı içinde de bulunuyor. E, yani örneğin e, Holter cihazlarıyla gece uykuda e, E K G verisi ölçebiliyoruz, sürekli tansiyon izleyebiliyoruz. E, yani yazılım ve arayüz tasarımı sadece teknik değil, e, güvenli kullanım açısından da çok kıymetli. Cihazlar artık e, yalnızca donanım değil, algoritmalarla çalışan e, yazılım sistemleri de içeriyor. E, tabii bu da güvenli mi sorusunu beraberinde getiriyor. Çünkü e, yazılım hatası yanlış veriyi, yanlış veri e, yanlış tedaviyi getiriyor. E, bu da tabii hasta güvenliğini tehlikeye sokan bir durum olabiliyor. İşte bu nedenle yazılım validasyonu e, sistemin doğru, güvenli e, ve tutarlı sonuçlar verdiğini e, göstermek için şarttır. Tabii e, M D R ve F D A gibi regülasyonlara göre e, yazılım validasyonu bir tercih değildir, yasal bir zorunluluktur. E, bugünkü eğitimimizde sunum boyunca ele alacağımız her başlık e, aslında burada gördüğünüz hedeflerle doğrudan e, bağlantılı olacaktır. Özellikle validasyonun hasta güvenliğindeki rolü, testlerin düzenleyici uyumla ilişkisi e, ve siber güvenliğin artık olmazsa olmaz haline gelmesi gibi bu konular bizim için çok kritiktir. E, yazılım validasyonu yalnızca teknik bir kontrol değil, e, aynı zamanda yasal ve etik bir sorumluluktur. E, validasyon süreci yazılımın e, işlevselliği, performansı ve güvenilirliğinin e, doğrulanmasını kapsar. Tabii yazılım validasyonu dediğimizde e, buna rehberlik eden düzenleme ve belgelerden de söz etmemiz gerekir. E, alanımız tıbbi cihazlarda yazılım validasyonu olduğundan e, slaytta bunlarla ilgili olanları görebilirsiniz. Düzenleyici otoriteler e, yazılımın güvenli ve etkin çalışmasını sağlamak amacıyla e, sıkı gereksinimler belirlemişlerdir. E, bu, geliş, e, bu gereksinimler de yazılım geliştirme sürecini belirli e, standartlara ve kontrollere göre yapılandırmamızı zorunlu kılar. E, göründüğü gibi M D R iki bin on yedi yedi yüz kırk beş Avrupa'da, F D A yirmi bir e, C F R Part sekiz yüz yirmi ise e, Amerika'da e, yazılım validasyonunu zorunlu tutan iki temel mevzuattır.
E, M D R ve F D A burada yasal çerçeveyi koyar, yani ne yaptığını söyler. E, I E C altmış iki bin üç yüz dört, e, I S O on üç bin dört yüz seksen beş gibi standartlarsa e, bunu nasıl yapacağımızı tarif eder aslında. E, peki bu iş nasıl yapılacak, e, bunu nasıl uygulayacağız dediğimiz noktada da ise e, rehberler devreye giriyor. Yani F D A guide'ları ya da e, M D C G dokümanları gibi. Bunlar da e, uygulamaya yönelik detaylı yol gösterir bize. Bunları biraz şey gibi düşünebilirsiniz. Yani bir arabanın e, trafiğe çıkabilmesi için belirli testlerden geçmesi gerekiyor. Yani kritik bileşenler olan e, fren sistemi, hava yastıkları gibi kritik bileşenler test ediliyor. Aynı şekilde tıbbi cihazlarda da hasta güvenliği için e, sıkı testlerden geçmesi gerekiyor. Şimdi yazılım validasyon sürecine geçmeden önce e, bu süreci yönlendiren e, bazı temel yapı taşlarını netleştirelim istiyorum. Yazılım yaşam döngüsü, e, yazılım geliştirme yolculuğunun tüm aşamalarını kapsar. Yani gereksinimlerin belirlenmesi, tasarım, geliştirme, test, bakım e, aşamalarının hepsini kapsıyor. Yani bunu e, bir ev yapımına benzetebiliriz aslında. Temelden çatıya kadar e, her aşama planlı ve belgeli olmalıdır. E, yazılım yaşam döngüsü bize bu yol haritasını verir. E, yazılım gereksinimleri ise e, ne yapması gerektiğini söylediğimiz e, listedir. E, burada gereksinimin net olması, net belirlenmiş olması çok kritik. Çünkü testlerin e, doğruluğunu direkt olarak etkiliyor. Yani yanlış tanımlanmış bir gereksinim dosyası domino taşı gibi bütün aşamaları devirebilir. E, yazılım tasarım belgesi ise bunu nasıl yapacağımızı tarif ettiğimiz belgedir. Yani modül seviyesi detay tasarımının belgelendiği dokümandır. E, mimari tasarımsa e, yapması gerekenlerin nasıl yapılacağını gösterdiğimiz plandır. E, doğru tanımlanmış bir mimari validasyonun omurgasıdır. Çok kritik bir aşamadır bu da. E, siber güvenlik ilkelerinde ise e, yazılım sadece çalışmakla kalmamalı, aynı zamanda güvenli de olmalı. E, bu kapsamda gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik prensiplerine dayalı olarak stratejiler geliştirilmelidir. E, yani yazılım doğru ölçüm yapabilir ama e, saldırıya açıksa yine hasta güvenlik riski altındadır. E, tabii her yazılım potansiyel bir risk barındırır. E, bu kapsamda I S O on dört bin dokuz yüz yetmiş bir ile e, yazılımın neden olabileceği tehlikeler analiz edilir e, ve önleyici tedbirler alınmalıdır. E, burada önemli olan aslında yazılımın e, yapabildiğinden çok yapamadığında ne olacağıdır. E, yani risk analizi de bunu önden görme sanatıdır diyebiliriz.
Yazılımı e, sadece kendi içinde değil, çevresiyle birlikte de düşünmeliyiz. E, artık yazılım sadece gömülü sistemde değil, e, bulut, mobil, ağ gibi pek çok bileşenle birlikte çalışıyor. E, bu slayttaki kavramlar işte e, daha çok bu entegrasyonları ve güvenliğini anlamamız için kritik. S B O M e, yazılım bileşenlerinin detaylı bir listesidir. E, F D A'ya göre bu liste e, güvenlik açıklarına karşı ilk savunma hattıdır. Yani bir yazılımda sıkıntı çıktığında, yazılım patladığında ilk sorulacak şey içinde ne vardı? E, işte S B O M bu sorunun sigortalısıdır aslında. E, F D A'ya göre S B O M'da olması gereken temel unsurlardan birkaçı e, yazılım bileşeni adı, versiyon numarası, e, tedarikçi, e, bileşenin amacı, bilinen zafiyetler gibi unsurların kesin bulunması gerekiyor. E, tabii S B O M sadece yazılım bileşenlerini listelemekle kalmıyor. E, aynı zamanda bu bileşenlerden biri güvenlik açığı listesine yani C V E'ye girerse üretici olarak sizin bu açığı fark edebilmeniz, risk değerlendirmesi yapabilmeniz ve aksiyon alabilmeniz gerekir. Yani diyelim ki örneğin sizin yazılımınızda OpenSSL gibi açık kaynak bir bileşen kullanıyorsunuz. Ve bu bileşenin bir sürümünde ciddi bir zafiyet keşfedildi ve C V E listesine eklendi. Soru şu, bu açığı siz nasıl fark edeceksiniz? Eğer S B O M'unuzda versiyon bilgisi varsa ve güncel C V E kaynaklarıyla entegre olarak çalışıyorsanız bu zafiyeti erkenden fark edersiniz. Sonraki adım olarak risk dosyasınızı güncellemelisiniz e, ve bu bileşenin hangi diğer bileşenlere, işlevlere etki ettiğini analiz etmek zorundasınız. E, gerekiyorsa bileşeni yükseltmelisiniz e, ya da tamamen sistemden izole etmek zorundasınız. Burada e, F D A size şu kritik soruları sorar aslında. E, bu açığı nasıl takip ettiniz? Takip ettiğinizi gösteren sistematik planınız nerede? E, kullanıcıya bunu nasıl bildirdiniz? E, bu durum hasta güvenliğini etkilerse nasıl önlem aldınız? O yüzden bu soruları cevaplayabiliyor olmamız gerekiyor. E, aslında S B O M e, elinizdeki tüm malzemelerin etiketlenmiş bir envanteri gibidir. E, ama tabii sadece liste yetmiyor. Bozulmuş bir malzemeniz varsa onu tespit edip çıkaracak bir sisteminiz de olmalı. Yoksa burada güvenli bir ürün sunamayız. Diğer bir kavrama geçecek olursak, bugün artık yazılımlar sadece cihazın içerisinde değil, dış dünyayla konuştuğu, veri aktardığı yapılarla da çalışıyor. İşte bu dünyada I O M T dediğimiz kavram karşımıza çıkıyor. Yani medikal cihazların internet üzerinden haberleşmesi. Tabii sağlık cihazlarının internete bağlı olması hayatı kolaylaştırsa da güvenlik risklerini arttırıyor.
E, I O M T cihazları hasta verisini buluta gönderebilir, e, doktorun telefonuna alarm yollayabilir. Tabii bunlar e, çok büyük kolaylık. E, ama bu sistemler aynı zamanda e, en zayıf halkasından e, saldırıya açıktır. E, örneğin e, bir glikoz ölçerin kendisi güvenli olabilir ama bulut servisi hacklenirse tüm sistem risk altında demektir. E, o yüzden validasyonu sadece cihazın içindeki yazılımla sınırlı e, düşünemeyiz. E, çevresindeki tüm ekosistemi de hesaba katmak zorundayız. E, şimdi burada gördüğünüz yapay zeka ve makine öğrenimi kavramları da var. E, bu kavramlar, bu yapılar sürekli öğreniyor e, ama yanlış veriyle yanlış kararlar da verebilir. E, bu nedenle validasyonu çok daha kapsamlı olmalıdır. E, yazılımın e, nerelerden saldırıya açık olabileceğini önceden hayal edip senaryo bazlı güvenlik önlemleri almaya tehdit modellemesi denir. Bu çok önemli bir adımdır. E, Stride gibi yapılar bu süreci daha sistemli hale getirir. Aslında burada şunu diyebiliriz. E, risk analizi bize e, zarar olursa ne olur sorusunu sordururken tehdit modellemesi ise sisteme nasıl zarar verebilirler sorusunu sorar. Yani örneğin bir saldırgan veri tabanına nasıl sızabilir? E, bir kullanıcı e, kimlik doğrulamasını nasıl atlatabilir? E, bu soruları eğer sistematik olarak sormazsak siber güvenlik hep e, eksik kalır. İzlenebilirlik ise e, yazılımda her gereksinimin geliştirme, risk analizi ve test süreçleriyle eşleştirildiği yapıdır. F D A ve M D R e, denetimlerde en sık e, gelen sorulardan bir tanesi şudur. Bu gereksinimin hangi testle doğrulandığını bana göster. Eğer izlenebilirliğiniz yoksa bunu doğrulayamazsınız, ispatlayamazsınız da. E, biz e, örneğin projelerimizde genelde e, Jira kullanıyoruz. Jira sistematik ve denetlenebilir bir platform sunuyor. E, bu şekilde görev takibini yapıyoruz. Çok da kolay oluyor. E, yani bu sayede her gereksinimin karşıladığı test, onun bağlı olduğu risk ve doğrulama adım, adımlarını birbirine eşleştirebiliyoruz. Yani e, her gereksinim maddesi için Jira'da bir gereksinim girdisi oluşturuyoruz. E, tabii bu maddeye bağlı test adımı, hata bildirimi, e, gerekiyorsa e, risk kontrolü, bunlar birbiriyle eş, e, eşleştirebiliyoruz. E, denetimde de bu tabii bize çok net izlenebilirlik sağlıyor. E, aynı zamanda kalite gerekliliklerini de tam anlamıyla sağlıyor. Gerçekten çok e, işimizi kolaylaştıran bir uygulama aslında. Şimdi artık yazılım türlerine bakalım. E, her yazılım aynı şekilde sınıflandırılmıyor. E, yazılım Fiziksel cihazla bütün e, değiştiriyor. S I M D'den uygulamalar, yani bağımsız çalışan yazılımlarken S I M D'ler ise e, yazılımın tek başına olmadığı uygulamalardır. Yani fiziksel cihazın bir parçası olan yazılımlar. Ee, örneğin bir E K G analiz uygulaması telefonda çalışıyorsa e, bu S I M D'dir. Aynı yazılım e, bir E K G içinde gömülü olarak yer alıyorsa bu S I M D'dir. E, tabii her iki durumda da dikkat etmemiz gereken şu: F D A ve M D R yazılımın güvenli, hatasız ve hasta için risk oluşturmadan çalışmasını istiyor. E, dolayısıyla ister e, cihaz içinde olsun, ister e, cihaz dışında olsun yazılım e, mutlaka validasyon sürecinden geçmek zorunda. Şimdi yazılım validasyonundan söz ederken e, sadece kendi yazdığımız yazılımlar değil, e, dışarıdan aldığımız yazılımlar da bizim radarımızda olmalı. Şimdi birazcık daha farklı bir yazılım türüne geçiyoruz. Cihazın kendisiyle bütünleşik e, olmayan ama e, içinde kullanılan hazır yazılımlar, yani off-the-shelf yazılımlar. Yani belirli bir müşteri veya tıbbi cihaz için özel geliştirilmiyor, e, genel kullanım amacıyla sunuluyor. Ama tabii bu e, bir risk doğuruyor bize. Yani tıbbi cihaz için özel üretilmediğinden dolayı F D A ve M D R e, bu yazılımların ayrıca doğrulanmasını zorunlu kılıyor. E, şimdi burada bir e, F D A rehberinde yer alan bir örnek var. Direkt ondan size bahsetmek istiyorum. Travmatik beyin sarsıntısında e, göz hareketini analiz eden bir mobil uygulama. E, bu ticari bir işletim sistemi üzerinde çalışıyor. Bu cihaz e, göz hareketlerinden beyin sarsıntısı hakkında sonuç veriyor. E, burada F D A diyor ki bu cihaz hafif yaralanmalar için tasarlanmış. Yani tek başına bir tanı aracı değil. Ama içindeki yazılım validasyon sürecinden geçmeli. E, çünkü hastaya ait veriler doğrudan bu sistemle analiz edilerek sonuç oluşturuluyor. Yani burada e, O T S yazılımda da cihazın performansına ve hasta güvenliğine etki ettiği anda tıpkı kendi geliştirdiğimiz yazılımlar gibi sıkı kontrol gerektiriyor. Peki e, hazır yazılımlar bu kadar yaygın ve kullanışlıysa e, özel geliştirilen yazılımlardan farkı nedir? Şimdi biraz bunlara bakalım hızlıca. E, O T S sağlık sektörü için değil, her sektörde çalışması için geliştirilir. Ama özel geliştirilmiş bir yazılım, e, örneğin yalnızca sizin kalp monitörü cihazınızda çalışmak için tasarlanmış bir kontrol modülü olabilir. O T S yazılımı kullanırken ihtiyacınıza göre özelleştirme çok sınırlıdır. E, mesela bir veri tabanı motoru kullanıyorsanız e, Arayüzünü değiştirebilirsiniz belki ama yazılımın işleyişine doğrudan müdahale edemezsiniz. Ee, özel yazılımdaysa her kod, her satır sizin ihtiyacınıza göre yazılmış olur. O T S yazılımlar e, medikal regülasyonlara göre geliştirilmediği için siz entegre ettiğinizde ek validasyon yükümlülüğü doğuyor. Yani risk analizi, test, S B O M, izlenebilirlik gibi tüm unsurları sizin sağlamanız gerekiyor. Oysa özel geliştirilen yazılım baştan itibaren zaten F D A ve M D R gibi mevzuatlara e, uygun geliştirilirse e, bu adımlar en başından beri sürecin bir parçası oluyor. Yani özetle aslında O T S size zaman kazandırabilir ama uyumluluk sorumluluğu sizde kalır. Ee, özel yazılımsa e, daha fazla kontrol veriyor ama biraz daha uzun bir geliştirme süreci gerektiriyor. Ee, yani burada önemli fark şu aslında. O T S yazılımı cihazınıza entegre ediyorsanız risk tamamıyla sizde. O T S üreticisinde değil. Ee, siz onun medikal uygunluğunu doğrulamalısınız, test, test etmelisiniz e, ve güvenliğini sağlamak zorundasınız. E, burada bu farkı iyi anlamak çok önemli. Çünkü e, F D A gibi otoriteler şu soruları soruyor. E, bu yazılımı siz mi geliştirdiniz yoksa dışarıdan mı aldınız? E, her iki durumda da bunun güvenli olduğunu bize nasıl kanıtlayacaksınız? E, işte bu sorulara verdiğiniz yanıt zaten validasyon stratejinizi belirlemiş olacak. Şimdi O T S ile özel yazılımlar arasındaki farkı gördük. Ee, peki ya e, bu yazılımların geçmişini, e, nasıl geliştirildiğini bilmiyorsak, işte burada S O P e, kavramı karşımıza çıkıyor. O T S ticari olarak lisanslı, e, genellikle amacı belli ve teknik desteği bulunan hazır yazılımlar, e, örneğin Windows işletim sistemi gibi. S O P ise e, geliştiricisi belli olmayan, doğrulama geçmişi belirsiz yazılımlar, e, örneğin açık kaynak e, ya da üçüncü parti yazılım bileşenleri gibi. Burada F D A ne diyor? O T S veya S U P kullanabilirsiniz, fark etmez. Fakat siz bunu cihazınıza entegre ediyorsanız risk analizini, kapsamlı testlerini ve izlenebilirlik belgelerini yapmak zorundasınız. Bunların hepsi size aittir. Yani cihazınızın içine girdiği anda tek sorumlu sizsiniz. Ee, bunu yönetmenin tek yolu sistematik risk analizi ve izlenebilirlik yapmanızdan geçiyor. Ee, buraya kadar tıbbi cihazda yazılım kavramı e, ve bu süreci içeren ilişkili kavramları paylaştık. Ee, peki doğrulama ve geçerli kılma nedir? Bizden ne bekler? Şimdi bunu ele alalım.
Her yazılım türü için özelleştirilmiş validas- validasyon süreçleri gerekir. E, ve bu süreçler yazılımın e, güvenilirliğini ve kullanıcı gereksinimlerini karşılamasını sağlamak için kritik öneme sahiptir. E, verifikasyon e, teknik olarak tasarım, kodlama, e, mimari ve yazılım gereksinimleri gibi dokümanlara uygunluğu kontrol eder. Yani sistemi doğru kurduk mu sorusunun cevabını alırız. Validasyondaysa e, yazılımın kullanıcının ihtiyaçlarını ve gerçek hayattaki beklentilerini karşılayıp karşılamadığına bakılır. Yani doğru sistemi kurduk mu sorusuna cevap ararız. Tabii bu her iki süreçte birbirini tamamlar ve yazılımın doğruluğunu ve kullanılabilirliğini sağlar. Şimdi tanımlardan bahsettik ama bunu daha akılda kalıcı bir örnekle pekiştirelim istiyorum. Ee, bir pastacı düşünün. Tarife göre tüm malzemeleri eksiksiz koymuş mu? Oranlar doğru mu? Ee, doğru sıralamayı takip etmiş mi? İşte bu verifikasyondur. Yani sistemin e, doğru kurulduğunu kontrol ederiz. E, ancak tabii e, pastayı sadece tarife göre yapmış olmak yetmiyor. Şekli, rengi, tadı e, istenildiği gibi mi? Misafir bunu beğendi mi? İşte bu validasyondur. Yani doğru ürünü mü ürettik? Kullanıcı gerçekten memnun mu? Şimdi e, slayttaki diyagrama bakmanızı istiyorum. E, bu akış bir tıbbi yazılım geliştirme sürecinin e, nasıl ilerlediğini gösteriyor. E, gerçekten çok güzel bir diyagram, açıklayıcı bir diyagram. E, burada her şey kullanıcının ihtiyacı yani user needs ile başlıyor. E, bu ihtiyaçlar teknik bir dile çevrilerek design input'a dönüşüyor. Ardından yazılım geliştirme süreci yani design process başlıyor. E, ve sonunda bir ürün yani design output ortaya çıkıyor. Tabii e, bu noktada durmuyoruz. E, verifikasyon aşamasında çıktıların girdilere uygunluğu kontrol ediliyor. Yani e, doğru mu yaptık sorusunun cevabına bakıyoruz. Validasyon aşamasındaysa e, ürünün baştaki kullanıcı ihtiyacını gerçekten karşılayıp karşılamadığını test ediyoruz. Yani doğru şeyi mi yaptık? Tabii e, sürecin tüm adımları boyunca gözden geçirme ve denetim e, her aşamada yer alıyor. Şimdi burayı biraz daha pekiştirmek adına e, bu pastacı örneğiyle diyagramı birleştirelim istiyorum. Şöyle eşleştirebiliriz. E, user needs pastanın şekli, koku, tat, kıvam, görünüm gibi beklentileri iken design input e, tarif yani e, un, e, şeker, yumurta oranları gibi. E, design process e, malzeme karıştırma, pişirme aşaması iken design output çıkan pasta yani ürünümüz.
Verifikasyon, e, malzemeler doğru oranda konmuş mu, fırın sıcaklığı doğru mu diye e, soruların cevabını ararken, validasyon, e, pasta beklenildiği gibi mi, müşteri bundan memnun mu sorularının cevabını arar. E, burada bu ayrımı anlamak çok önemli. E, çünkü genelde testler geçtiyse e, valide olmuş gibi düşünülüyor. E, ama tabii sadece iyi kodlanmış olması yetmiyor. E, kullanıcıya uygun ve güvenli de olmalı. Bu doğrultuda umarım bu örnekle bu kısım birazcık daha pekişmiştir diye umuyorum.